Herkese selamlar. Bugün yürürken şunu fark ettim. YouTube kulağımdayken hani dinliyorum böyle gelen videoları. Herkes yatırımdan bahsediyor. Herkes yememe, içmeme gibi durumlardan bahsediyor. Ben de bundan bahsetmiştim bir önceki videomda. Ama şunu gözden kaçırıyoruz sanki. Birçok insanımız, gencimiz vesaire şu an Türkiye'de olsun, dünyada da olsun sanal kumar, sanal bahis bataklığına batmış durumda. Birçoğumuzun annemizin, babamızın, dedelerimizin yapmış olduğu serveti belki bir ayda, belki iki ayda kaybediyor. Veyahut da gençler olsun, çalışanlar olsun, asgari ücretli olsun, daha fazla bir ücret alanlar olsun. Her ay belli bir rızkını, emeğinin karşılığını bu sanal bahis dediğimiz illete kaptırıyor. Peki ben deneyimlerden bu işi nasıl bıraktım, nasıl çok kolayca bıraktım onu anlatacağım size. Ben psikolog falan değilim arkadaşlar. Sadece deneyimden ben nasıl bıraktım onu anlatacağım. İsteyenler tabii ki bunu daha kötü durumda olanlar olabilir. Veyahut da hiç bırakamayan olur. Hani bunun şeyi uzmanlardır hani yolu. Ben sadece kendi başımdan geçen deneyimi anlatmak istiyorum. Çok kolay bir şekilde, çok eğlenceli bir şekilde ben bıraktım. Bu süreci hemen size anlatacağım. Bununla ilgili olarak ikinci bölümde yapacağım. Burada sizi nasıl alıştırıyorlar vesaire onunla da ilgili bahsedeceğim. Ama önemli olan bir an önce bırakmak. Şimdi geçiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Ben ilk bu 2010 yılında bu illete başlamıştım. Belli bir zamandan sonra hani kazanıyordum, sonra zarara girdim. Ve bu zararımda nasıl bir an önce çıkabilirim düşüncesine bakalım. Çünkü devamlı içimden gelen devamlı yatırım o şey var ya böyle kazanma hırsı vesaire. Bunu köreltmem lazımdı. Bunu keşfettim ben. Bir şeyi devamlı yaparsanız ondan çabuk sıkılırsınız. Yani bazıları vardır. O doz dediğimiz kısım var ya, o dozun zirvesine ulaşmadan maalesef siz bu işi bırakamıyorsunuz. O yüzden ben onu fark ettim. Ben hiç o doza çıkmadan ben bu işi nasıl bırakırım bunu öğrendim. Ben de size bunu çok çok basit yol aslında hem oynayacaksınız. Bakın hem oynayacaksınız hem para kaybetmeyeceksiniz hem de o doz aşımı var ya onu tamamlamış olacaksınız. Çok basit. Hiç para yatırmayacaksınız. Hiç para kaybetmeyeceksiniz. Zevk alarak o şeyinizi, tamam mı? O alışkanlık durumunuzu körelteceksiniz. Oynaya oynaya bakacaksınız ve bir an bir sonra da sisteme aslında küfredeceksiniz öğrendikçe. Çok basit. Hemen geçiyorum. Şimdi diyelim mevcut oynadığınız bir şey düşünün. Hepsi zaten çoğu şu an mevcut Türkiye'de biliyorsunuz yasal olarak oynanan bir bahis sitesi var. Bahis siteleri var. Yurt dışı oynayan insanlar var ve yurt dışına da büyük kayıplar veriyorlar. Hani orası biraz daha yüklü miktarlarda da oynayabiliyor. Hani daha çok hani oran bakımından şunu söyleyeyim ben size. Hepsinde sistem aynıdır arkadaşlar. Şöyle yapacaksınız. Bakın anlatıyorum.
Şöyle diyeyim. O mevcut oynadığınız oyunun tamam mesela hani bu çark çeviriyorsunuz. Evet, hani sistem olarak hani oyunlar var, böyle popüler oyunlar vesaire çeviriyoruz. Onun bir de ücretsiz oyunu var arkadaşlar. Bakın para yatırmadan deneme oyunları var. Orada şöyle bastığınız zaman, başladığınız zaman ücretsiz oyunu seçeceksiniz, tamam mı? Hiç para yatırmayacak. Ücretsiz oyunu seçeceksiniz. Oraya size zaten 15.000 jeton, mesela örnek veriyorum 15.000 dolar yüklüyorsunuz, tamam mı? Yükleyin 15.000 doları ve en yüksek rakam şeyini girin, öyle oynayın. Tamam mı? Oynayacaksınız. Bakın deneyin, para kazanabiliyor musunuz? Mesela sanal para veriyor zaten size. Sanal para da kaybediyorsunuz. Önemli değil. Cebinizden para çıkmayacak. Oynayın. Bakın oynayın. En yüksek parayı o örnek veriyorum 10.000 doları verdiler. Sanal olarak onu 100.000 dolara çıkartın. Bu tamamen sağladığım şey tamamen şeydir. Yani örnektir yani. Belki size 10.000 lira verecek, onu 100.000 lira yap. Bakın hiçbir zaman yapamayacaksınız. 50 kere oynayın. Hiçbir şekilde yapamayacaksınız. Oynayacaksınız, oynayacaksınız. Oyun bitince bir daha ücretsiz, bir daha ücretsiz, bir daha ücretsiz oyun. Farklı farklı oyunları oynayın. Ücretsiz, ücretsiz her oyunu da oynamış oluyorsunuz bedavaya. Bakın bedavaya oynayacaksınız. Bedava para kazan. Oradan kazandığınız paralar da sizin hesabınızda zaten geçmiyor. Hepsi bedava. Oyun kapandıktan sonra o paralar da zaten siliniyor. Siz böyle oynadıkça, oynadıkça, oynadıkça ne oluyor biliyor musunuz? Sistemin ne kadar tuzak olduğunu aslında anlıyorsunuz. Size zaten bunu gösteriyor. Siz oynayın, ücretsiz oynayacaksınız, tamam mı? Yandınız mı? Bir daha 3 tane örnek veriyorum. Çark gelince şu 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 şeye yönlendiriyor başka yere. Orada işte kutu açılıyor bilmem ne. Onu belki bir oyunda 20 kere açacaksınız. Hepsini göreceksiniz. Bakın oyunun tüm zirvesini dahi görmeye çalışacaksınız ama o zirvesi 100 kere de belki bir kere de karşınıza çıkacak ve sanal zaten olduğu için o parayı da size kazandırmayacak. Örnek veriyorum, diyelim 10 bin lirayla başladınız. O sistem size 10 bin lira sanal verdi para, tamam mı? 10 bin lira oynadınız. Rastgele bir oyunda 100 bin lira yaptınız. Arkadaşlar o 100 bini oynayın, devam edin. O gün içerisinde oynayın ve paranın 2 saat sonra, 3 saat sonra sıfıra indiğini tekrar göreceksiniz. Anladınız mı sistem? Sistem zaten hep böyledir. Sizi ilk önce para verir. Para ne kadar para kazandığınızı gösterir, tamam mı? Zirveye, ondan sonra o parayı elinizden alır. Peki nasıl oluyor? Ben size anlatayım. Şimdi diyelim 10 bin lirayla ücretsiz olarak başladınız. Ücretsiz olarak size para verdi. 10 çip diyelim, 10 bin lira çip parası verdi bedava. Hiç kazanmak şeyi değil. Bakın yanlış anlamayın. Cebinize ne para giriyor ne para çıkıyor. 10 bin lira verdim, oynamaya başladım. 200 TL 200 TL bahis bastığınızı düşünün. Tamam mı? En yüksekten ya en yüksekten basıyorsunuz. Tamam, bastınız. Siz bunu 50 bin lira yaptınız.
Bakın 50 bin lira yaptınız. Belki bir çevirmeyle 50 bin lira oldu. İnanın bana o 50 binden sonra her çevirdiğiniz hep boş çıkacak. Bakın hep boş çıkıyor. Hep bu sistem böyledir. Diyeceksiniz ki arkadaşım ben 100 tane çevirdim. Tamam mı? 100 tane çevirdim. Ulan hiç mi hiç 200 TL 1000 lira kazandırmaz. Zaten şöyle oluyor. 200 lira oluyor. 1000 lira kazanıyorsunuz. Bir oyun 6 tane oyun kaybediyorsunuz. 200 lira şeye giriyorsunuz. Kasadan içeri giriyorsunuz. Anladın mı? Sistem hep bu şekildedir. O yüzden siz böyle gördükçe ne oluyor? Oynuyorsunuz. Bir hafta oynayacaksınız. 2 hafta farklı denemeler, farklı oyunlar yapacaksınız. Hep ücretsiz. Hiç para yatırmayacaksınız. Yatırmayacaksınız. Oynayacaksınız. Ya belli bir ay sonra lan diyeceksiniz. Ulan ben bunu mu oynamışım? Bunlara mı güvenerek oynamışım? Sistem zaten hep bu. Tamamen bu işler eğlence amaçlı. Adamların cebine para sokma, para kazandırma aracıdır arkadaşlar. Asla buradan para kazanamazsınız. Zaten sanal oynayın. Ondan sonra videonun altına yazın şeylerinizi, bana hak vereceksiniz. Bir hafta her gün 24 saat oynayın. Bakın 24 saat oynayın. Ücretsiz oynayın. Dediğim gibi hani o şeyinizi tamamen kumar bağımlılığınız varsa 24 saat boyunca da oynayın. Hiçbir şekilde oyunlarda hiçbir şekilde kâra geçmeyinizi göreceksiniz. O bahis, o kazandığınız o sanal paralar elbet 1 saat sonra, 3 saat sonra, 5 saat sonra tekrar sıfıra inecek. Yani burada anlatmak istediğim şu. O zirveyi görün ki onların ne kadar, sistemi ne kadar sahtekar olduğunu anlayacaksınız. O yüzden diyeceksiniz ki he, ben bu işlere zaten para kazanmayacağım. Para kazanmadığım için neye gireceğim? O zaman onu anlayacaksınız. Oynamamanız gerektiğini zaten o şeyinizi de körelteceksiniz zaten. Oyun şeyinizi. Bunu mu artık oynayacağım diyeceksiniz. Lan ben bunu mu oynuyormuşum diyeceksiniz. Anladınız mı? Zaten bıkacaksınız. O yüzden en temiz yolu bu. Bakın hiç ailenize zarar vermeden başla, eğer şimdi giriyorsanız bile şimdiden denemeye başlayın. Bir deneme oynayın. Göreceksiniz ne kadar sistemin sahtekar olduğunu. O yüzden hiç anlayacaksınız. Yani kendi kendinize hiç anlayacaksınız. Yani biraz az biraz ortalama insan şeyi varsa, düşüncesi varsa bu oyunların ne kadar kötü bir alışkanlık olduğunu, aslında sadece sizin o tatminkarlık, o şeyinizi körelttiğiniz, artık bunların gereksiz olduğunu çok rahat bir şekilde anlayacaksınız. Zaten kendi kendinize bırakacaksınız. O yüzden hani öncelikle dediğim gibi herhangi bir şey yok. Tamamen ücretsiz deneyin. Tamamen ücretsiz deneyin. Bakın sonucu çok kısa sürede alacaksınız. Beğeniyorsanız yorum, katılıyorsanız yorum ve beğenerek takip ederseniz çok sevinirim. Dediğim gibi bu kanal yatırım amaçlı bir kanal ama önemli olan yatırımda önemli olan kaybetmemek arkadaşlar. Kendinizi, sağlığınızı, moralinizi bozmadan inşallah verse böyle bir durumda olanlar çok kısa sürede bırakır. Ailesiyle beraber huzura ulaşır diyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone ve beğeni olursanız da çok sevinirim. Sağlıcakla kalın.